Mehmet Tezkan. Türkiye'nin utanç saati. Hayat, Ümraniye'de bir gecekonduda bulunan el bombalarıyla değişti. El bombası deyip geçmeyin. El bombası başına onlarca müebbet hapis düştü. Operasyonlar operasyonları izledi. Birinci dalga, ikinci dalga, üçüncü dalga, beş, altı, yedi, on altı, on yedi, on sekiz derken ucu bucağı kaçtı. Neredeyse hakkında soruşturma açılan, açılmayan kalmadı. Kiminin telefonu dinlendi, kiminin evi arandı, sorgulandı, gözaltına alındı, gözdağı verildi, bırakıldı. Kimileri de tutuklandı. Ceza verir gibi tutuklandı. Türkiye öyle bir hale gelmişti ki insanlar mini bavullarını yatak ucuna koyarak kuş uykusuna daldılar. Kuş uykusu dedim. Çünkü sabah beş Türkiye'nin utanç saati olmuştu. Yüzlerce yazarın, çizerin, aydının evi sabahın beşinde basıldı. Çağırdıklarında savcıya tereddütsüz gidecek insanlar kelepçelenerek götürüldü. Kafalarına basılarak araçlara sokuldu. Aşağılama, itibarsızlaştırma, karalama, yaftalama gırla gitti. Operasyonlar dalga dalga sürerken iddianameler de peş peşe çıktı. Birinci iddianame, ikinci iddianame, üçüncü iddianame, ikinci birincinin içine atıldı, üçüncü de birinciye eklendi. Yetmedi, altıncı, yedinci, sekizinci iddianame yazıldı. Onlar da birleştirildi. Onlar da birincisinin içine konuldu. dokuz, on, on bir. Devam. on ikinci, on üçüncü, on dördüncü derken sayı yirmi ikiye çıktı. Tam yirmi iki iddianame. Hepsi aynı sepete konuldu. Fakat Ergenekon terör örgütüydü ama ortada terör örgütü yoktu. Ne bir cinayet ne bir bombalama. Savcıların aklına Danıştay saldırısı geldi. İki sahte belge, bir yalancı tanık işi çözdü. Danıştay davası da birleştirildi. Terör örgütünün artık terör eylemi de vardı. İşlem tamam gibiydi. Fatura kesilmeye hazırdı. Fakat küçük bir problem daha vardı. Binlerce teröriste sahip örgütün yeteri kadar silahı yoktu. Gerçi polis kendi gömdüğü silahları kendi bulup örgüte yamamıştı ama çoğu işe yaramazdı. Tezgah kokuyordu. Savcılardan birinin aklına şeytanın aklına gelmez denilen geldi. İşi uzatmayalım, tek hamlede çözelim dedi. Öteki savcılar sordu. Nasıl? Eski Genelkurmay Başkanı'nı terörist diye içeri alalım, örgüte yamayalım, olsun bitsin dedi. Öteki savcılar doğru ya dediler. Böylece örgütün tankı, topu, tüfeği de olur.
Dediklerini yaptılar. Eski Genelkurmay Başkanı'nı hapse attılar, müebbet hapsini istediler. Türkiye çüş diye bağırdı. Oha diye haykırdı. Ama korkudan sessizce. İçinden kimselere duyurmadan. Sonrasını biliyorsunuz. Türkiye tezgahın, kumpasın daniskasına tanık oldu. Ergenekon davası dün yeniden başladı. Ergenekon savcılarının birleştirdiği iddianameler teker teker ayrıldı. Danıştay saldırısının dosyası ayrıldı. Genelkurmay Başkanı'nın yargılanması durduruldu. Ergenekon sopasıyla Türkiye'yi titreten savcılar, hakimler nerede ne yapıyorlar diye sorarsanız bir kısmı kaçtı gitti, bir kısmı hapiste volta atıyor. Kılıçdaroğlu'nun başlattığı adalet yürüyüşü sadece siyaseti sarsmadı. Muhafazakar camiayı da salladı. Az buz değil, yedi şiddetinde salladı. Kimi alaya aldı ama çoğunluk haklı buldu. Adaletin olmadığı fikri kabul gördü. Star'dan taş getiren bu havayı şöyle yansıttı. İktidarın küçümsemesi, medyada kimi köşelerin alaya almaları, yıpratmaya yönelmeleri tabii. Ama bir toplumsal birikime tekabül etme amacı taşıdığını görmezden gelmemek gerekiyor. Adalet talebi. İsterseniz Kılıçdaroğlu'nun yürüyüşünü aşağılama eğilimi çerçevesinde siyasal istismar olarak görebilirsiniz. Ama istismarın da bir toplumsal karşılığının olması gerektiği açıktır. Zemini olmayan şeyin neyini istismar edeceksiniz? Kılıçdaroğlu'nun eylemi klasik C H P tabanının ötesinde karşılık bulur. Bu yaklaşım muhafazakar cephede yeni bir kavgayı başlattı. Çıkan sonuç şu: Adalet arayışına karşı çıkılmaz. Adalet yürüyüşüne karşı konulmaz. Mehmet Tezkan.